Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rahman'a övgüler olsun. İşten bilen, her şeyden haberdar olan, her şeyi kuşatandır. Evet, yakın zamanda çok güzel yayınlara başlayacağız. Mümine Hanım çok acayip yerlerden geçmiş. Tarikatlardan bu Şaban Gül fitnesine bir süre kapılmış. Sonra işte onunla yaptığımız yayınlar üzerine hakikati görmüş. Geçmişte nice çok uzun zaman önce, 20 sene aşkın süre önce doğrudan saçın biraz daha kısa haliyle, zaten biz bir iki sene önce daha kısaydı, haliyle görmüş deniz kenarında ve orada muazzam, muhteşem bir sevgi Rabbin takdiriyle bahşetmiş. Benim iman edenlere karşı Rabbimin gerçekten kalbinde çok güzel, derin sevgi yaratandır. Hamd ederim ona. Ve onun üzerine ben tanıdım. Bunda zerre şüphe etmiyorum. Onun üzerine işte Şaban Gül'ün yaptığımız yayında ona ağzının payını nasıl verdiğimi Rabbin kalbini açmasıyla gördü ve şu anda bütün kalbiyle iman ediyor. Gün gün geliştiriyor, geliştiriyor, geliştiriyor kendini. Yakında yayınlara başlayacağız. Özellikle tarikat fitnesi ve bu çeşitli fitnelerden geçiş süreleri, orada neler yapılıyor, ne zalimlikler yapılıyor, işte ibadetlere nasıl saçmalıkları dahil ettikleriyle alakalı çok konuşacağız. Beraber başka konuklu yayınlara da geçeceğiz. İşte Tolga özellikle başta olmak üzere bu şahitliğini yapma noktasında çok istekli ve birçok inşallah faydalı bilgiler beraber ortaya koymuş olacağız. Gerçekten konuştuğumuzda çok faydalı bilgiler açığa çıkıyor. Bunu size haberdar edeyim. İnşallah ki Mehdi Mesih gerçekten geldi. Şahitler de toparlandıkça toparlanıyor. Siz kendinize kıymayın ve yerinizi alın. Övgü ve hüküm yerde gökte Allah'ındır. Gerçekten kim artık doğrudan kaçarsa o kendisini karanlıkta bırakır. Kim de Rabbe döner, nura dönerse o ışığı bulur. Kalbi eşsiz güzelliklerle dolar. İşte iman ettiğinden beri hayatında olmadığı kadar büyük bir sevinç içerisinde olduğunu, kendini güvende hissettiğini ve bütün korku ve üzüntülerden gittikçe arındığını ve yani yaşadığı ve anlattığı şeyler gerçekten benim de imanımı artıran türden. Siz de tanışacaksınız. İnşallah yakında yayınlar, çok güzel yayınlar gerçekleştireceğiz. Övgü hüküm Allah'ındır. İsa Mesih Mehdi Aleyhisselam gerçekten aramızda. Siz neredesiniz? Elhamdülillah.